Şimdi son bir şey söyleyeceğim. Bir spor meselesi, Fenerbahçe ile ilgili bir mesele üzerinden Türkiye'deki bir şeye işaret etmek istiyorum. Aslında hayatın her alanıyla ilgili. Ali Koç, benim bilebildiğim kadarıyla Koç firmalarının içerisindeki görevi dışında hayatta kendi tırnaklarıyla kazıyarak herhangi bir şey yapmış değil. Çünkü zengin bir dedenin torunu. Zengin bir dedeyle ilgili, ben Koç ailesiyle ilgili dedesinin devleti tokatlayarak kazandığı paradan dolayı diye bir cümle kurduğumda birileri Koç ailesi layıktır, Koç ailesi şöyledir, Koç ailesi böyledir dedi. Koç ailesi layık olabilir. Koç ailesindeki insanlar iyi olabilir. Koç ailesinin bütün özellikleri iyi olabilir. Ancak Vehbi Koç'un devlet ihaleleriyle birlikte sonuç itibariyle devletin burjuvazi yaratması arayışıyla birlikte devlet eliyle başka pek çok örnekte olduğu gibi zenginleştiğini biliyoruz. Sabancı görgüsüzüdür, Koç görgülüsüdür. Sabancı şey gibi, mahalle esnafı gibi davranır, Koç aristokratlar gibi davranır. Ama neticede devlet eliyle zenginleştirilmiştir. Kaldı ki Tüpraş meselesi başta olmak üzere özelleştirmelerin şey zamanı, neden o pandemi zamanı da bu kadar büyük para kazanılmasının altında yatan sebep neoliberalizmin olmasıdır. TÜSİAD vesaire bilmem ne. Ali Koç Fenerbahçe kurtarıcı olarak geldi. 5. senesi bitti. Fenerbahçe'ye devlet bir operasyon çekiyor mu? Çekiyor. 3 Temmuz'dan bu tarafa Ali Koç ailesinin Gezi'deki tutumundan dolayı intikam almak istiyor mu? İstiyor. Siyasetçiler Fenerbahçe'yi mahkum etmek istiyor mu? İstiyor. Ancak çok önemli başka bir sorun daha var. Türkiye'de ben bilirimcilik, istikrar, çalışkanlık ve bütün bunlar üzerinden ortaya kurulmuş olan meseleler tam da siyasi ortamdaki gibi antidemokratik uygulamalara geliyor. Borç batağında bir Fenerbahçe, borç batağında bir Türkiye. Tek adam rejimi, Ali Koç ne derse olur, tek adam rejimi bütün siyasi partilerdeki genel başkanlar. Acelecilik, sabırsızlık, istikrarın olmayışı aynı şey orada da gerçekleşiyor. Ayak oyunları, üç kağıt, bunların tamamı siyasi partilerde gerçekleşiyor. Ben dün dedim ki bir insan dedesi zengin diye hayatta bir göreve layık görülmez. Ali Koç mu sadece suçlu? Hayır, sandığa gidip oy atıyorsunuz. Ali Koç'un çok parası var. Bu para üzerinden bu işler çözülür. Ama Ali Koç kimle iş görüyor? Acun'la iş görüyor. Acun'la iş gören bir insanın, Acun seviyesinde meselelere bakan bir insanın, Acun gibi ya da Rıdvan gibi saraya her türlü teslimiyeti vermiş insanların olduğu bir yerde Ali Koç'un nasıl bağımsız olması mümkün ki? Kaldı ki Ali Koç gibi bir kişi netice itibariyle büyük bir ticaret organizasyonu içerisinde ve neticede Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'yla da iyi geçinmek zorunda. Yani siyaset, spor falan gibi bir ilişki var. Peki doğrusu ne? Doğrusu şu. Türkiye'deki spor kulüplerini saygın sporcuların yönetmesi.
Örneğin hayattayken Can Bartu Fenerbahçe'nin başkanı olmalıydı. Can Bartu'nun gerekirse yönetim kurulunda Ali Koç gibi isimler olup finansman konusunda ona destek vermelilerdi. Fenerbahçe'nin taraftarı, Galatasaray'ın taraftarı, Beşiktaş'ın taraftarı kendi finansmanını sağlamaya yeter. Bu savruk harcamalar, bu borçlanmalar, aynen siyasette olduğu gibi bu keyfiyet Türkiye'de aslında kendisine değil halkı borçlandırma anlamına da geliyor. Yeni yasayla birlikte başkanlar da bunun teminatını verdiği için seçime girip bir gariban Can Bartu seçimi kazansa bile o parayı nereden ödeyecek ki bundan sonra? Bunu yapamaz. Bunun da önü kesilmiş oluyor. O yüzden futbol sadece futbol değildir. Fenerbahçe'nin dün düşündüğüm, hissettiğim meselesi her sene sil baştan yapmak, yüzlerce insana bu gariban halkın paralarını dağıtmak, yetmezmiş gibi yanındaki hiç kimseyi dinlememek, hep kendinin haklı olduğunu düşünmek, yetmezmiş gibi işte gazeteci azarlamak, yetmezmiş gibi tepeden bakmak, kibirli bir tutum. Bütün bunları ortaya koyduğunuz zaman Türkiye Cumhuriyeti ile aynı hale geliyor. Oysa ki anımsatmak isterim. Fenerbahçe emperyalist saldırı karşısında direnmiş halkın takımıdır. Galatasaray Mektebi Sultani'dir, Gülbaba Tekkesi'dir, Bektaşi geleneğidir, aydınlanmadır. Beşiktaş özellikle sonrasında etik değerlerle, jimnastik kulübü kurulmasıyla 1903, hepsi Cumhuriyet'ten eski Beşiktaş Türkiye'de işte özellikle bir dönem şaibelerin olduğu dönemde ve Gezi'deki tavrıyla etik değerler, itiraz, direnişi ortaya koymuştur. Yani bu kulüplerin taraftarları bu geleneği anımsaması gerekirken biz sanki buralar bir Başakşehir'miş gibi. Başakşehir diye bir semt yoktu. Kurdular, takım kurdular ve dünyanın parasını aktardılar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Bunun olmaması gerekiyor. Bence hiçbir belediyenin amatör sporlar dışında, yani profesyonel sporlara bir kuruş vermemesi gerekiyor. Anadolu'da bunların tamamı. Ve şimdi dönüp bakalım, spordaki centilmenlik falan gitti. Arkadaşlar konuştuğum şeyler maç kazandı kaybetti değil. Bahis çeteleri var, uluslararası mafya var. Bunlara da baktığınız zaman kendinizi buralardan tarif etmeniz mümkün değildir. Ve şunu unutmayın, bana utanmaz Enver Koç ailesi hakkında bilmem ne konuşuyoruz. Ya kardeşim ben sosyalistim. Ben işçi sınıfının yanındayım. Ve şu laftan nefret ediyorum arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sabancı öldüğünde de aynı şey söylendi. Bizim halkımız ne kadar celladına aşık. Her patron işçiyi sömürerek zengin olmuştur. Kaçınılmaz. Artı değer dediğim mesele bu. O artı değerin üretilmemesi işçinin olması gerekiyor. Sabancı Berat Albayrak'la kanka oldu. Değil mi? Şimdi Sabancı ailesiyle ilgili olarak Sakıp Sabancı öldüğünde garibim işçi öyle inandırılmış ki onun ekmeğini yedim diyor. Onun ekmeğini falan yemedin. Sen alın terinle çalıştın, sömürüldün, hayatını verdin. Kendinin alın terinin ekmeğini yedin. O adam yazları ayrı yerde, kışları ayrı yerde, sabah kahvaltısı Paris, öğlen yemeği işte ne bileyim Londra, akşam Tokyo gezerken sen burada bir lokma ekmeğe muhtaç oldun. Yani Ali Koç herkese ekmek veriyor. Yok ya. Türkiye Cumhuriyeti para babalarına ekmek veriyor. Tamam, bunlar kurallı kapitalizm, Cumhuriyet'in kapitalistleri burjuvazidir. Daha sonra aristokrasi gibi olmuştur. Koç ailesi tamam da şimdi beşli çeteler, hırsızlar da aynı şekilde olmadı mı? Beşli çetedeki insanlar ve ihale alanların tamamı Erdoğan kendini zenginlerini yaratarak bu işler olmadı mı? Hadi size bir şey daha söyleyeyim. Özal kendi zenginlerini yaratmadı mı? Yarattı. Demirel kendi zenginlerini yaratmadı mı? Mesut Yılmaz'ın halini gördük. Tuncay Özkan'ın arkadaşı Mesut Yılmaz kendi medyasını vesairesini yaratmadı mı? Bunların hepsinden daha ağırını Erdoğan yaptı. Şimdi o zaman Cumhuriyet sermayesi iyidir, Erdoğan sermayesi kötüdür diyemeyiz. Cumhuriyetin içini boşaltanlar bunlardır. Nasıl bir cumhuriyet istiyoruz? Buyurun bütün patronlarla konuşalım. Neoliberal siyasetteki aşırı kardan, ranttan vazgeçecek misiniz? Hayır. TÜSİAD vesaire gibi tamamen Avrupa Birliği, Amerikan çizgisinde olan örgütlerin ideolojisinde bir değişiklik olacak mı? Hayır. NATO'culuktan vazgeçecek misiniz? Hayır. Atatürkçülüğü siz ne olarak anlıyorsunuz? Laik kalalım. Tam bir laiklik de söz konusu değil. Hepiniz iktidarların elinde maymun oldunuz, oyuncak oldunuz. Bunları söylememiz gerekiyor. Bunları söylemediğimiz takdirde saçma sapan bir tablo oluyor. Türkiye'nin eğer Hıfzı Sıha Enstitüsü kalaydı, aşılarımız devam ederdi. Türkiye'nin şeker fabrikaları kalaydı, bugün biz çocuklarımıza kanserojen şeker olmayan Mısır'dan üretilmiş şekeri yedirmezdik. Bugün Sümer Bank'ımız olsaydı iyi kötü herkesin ayağında bir pabuç olurdu. Bugün Türkiye'nin Tüpraşı olsaydı bu kadar ağır faturalar ödemezdik. Bugün Türkiye'nin TOKİ'si gibi bir yapı olmayaydı da halka TOKİ gibi yapılar konut üretseydi depremlerden kurtulurduk. Tüm hayatı rant üzerine kurulmuş, Özal'la birlikte pozlar vermiş, darbecilerle kol kola girmiş, Evren'le kanka olmuş, Mesut Yılmaz'la, Tansu Çiller'le, hatta Ecevit dönemindeki Ecevit'in o karanlık döneminde, son dönemi karanlıktır çünkü, o döneminde olup bitenlerle, Erdoğan rejimiyle, Abdullah Gül rejimiyle hepsine baktığınız zaman Kemal Derviş'te Türkiye sermayesi suçludur. Şimdi ben size şunu soruyorum. Enver Aysever, ben sosyalist olarak hayata bakıyorum deyip Sabancı Koç mu övsün? O zaman Nihat Özdemir'i de övelim. O zaman Mehmet Cengiz'i de övelim. Bunların ikisinin ideolojik farkı olması iktisadi farkı olduğu anlamına gelmez. Yani Çavbella'da göbek atan Tunç Soyer zıplıyor, böyle abuk sabuk hareketler yapıyor. Çavbella'da göbek atan Tunç Soyer Fukuyama'yı getiriyorsa bu adamlar da Fukuyama'nın izinden giderek Türkiye'nin gırtlağına bastılar. Peki Fukuyama'nın aslında ağababası önerdiği rejim neydi? Ilımlı İslam. Yani Erdoğan.
Eğer iktisadi olarak ayrışmamızı koymazsak gerisinin tamamı palavradır. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar anti-emperyalist bir tavırda, NATO'nun bir savaş örgütü olduğunu bilerek halkımızın, çiftçimizin yanında onu ayağa kaldırarak bakmak istiyorsak bize ne canım milletin parasından? Ali, ver Bella'yı.